Oğlum haritaya göre mezarlara çok yakınız.
Hani nerede baba, burada hiçbir mezar yok.
Oğlum şu ileride olması lazım, işte bu. Baksana şuraya, esrarengiz mezarları bulduk.
Yaşasın, şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağımız mı var? Mezarların içine girerek gizemi çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar bakın, burada Bebek Sonic mezarı var. Örümcek Adam, Hulk,
Siren Kafa ve Mommy Long Legs.
Aynen öyle. Şimdi biz ilk olarak hani kimin mezarını kazsak?
Bebek Sonic mezarını kazak baba.
Gel oğlum gel. Hani küreğini eline al. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Aa, o da ne?
Ana! Lan bu Sonic mi yoksa?
Ama Sonic insan değil ki, o kirpi.
Haklısın oğlum. Ana biz şimdi aşağı nasıl ineceğiz de?
Aa!
Ana değişik bir yere düştük arkadaşlar. O ne öyle?
Oo, burada iki farklı parkur var.
Oğlum sen sağ taraftan git, ben de sol taraftan. Ortada buluşalım. Hani acaba ne çıkacak ki la? Hani az kalsın düşüyorduk lava, işte bu. Silah mı? Ana şuna baksanıza, silah çıktı. Oğlum sana ne çıktı?
Zırh çıktı ama zırhımız oldu.
Bende de silah var. Bu iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şurada çıkalım şöyle. Ana düştüm la, tutma beni.
Tut elimden baba.
Ana altımızdaki laf sahteymiş la. Biz de o kadar düşmemeye çalışıyorduk. Şu zırhı villa. Ana şuna baksanıza arkadaşlar, asker oldum. Al oğlum şu silahını.
Hadi baba, görev bizi bekler, aşağı inelim.
Dikkat et la, direkt bodozlama inme. Ana o ne lan?
Çocuklar, kötü Sonic'ler burada, yardım edin bana.
Kimse bebek Sonic kurtaramaz. Gelin lan buraya.
Aa baba, bunlar çok kalabalık.
Ana oğlum hepsini durdur.
Zombi baba, küçük zombi kaçın. Onlara gücünüz yetmez.
Nasıl yetmezse şimdi görürsün.
Hayır, bebek Sonic bizimdir, bu olamaz.
Ana bebek Sonic iyi misin la?
Çıkarın beni şuradan.
Ana dur la, bekle.
Oh be, kurtuldum sonunda, yaşasın.
Ana bebek Sonic'i kurtardık valla. Hadi görüşürüz, bizim de çıkmamız lazım. Gel takip et oğlum. Bebek Sonic'i de kurtardık arkadaşlar.
Şimdi örümcek adamı giyik baba.
Tamam la, ondan önce şu silahla zırhını at. Bekle bizi örümcek adam, biz geliyoruz. Hani kazalım bakalım. Ana
Aa, mezardan iskelet yine çıktı.
Oğlum iskelet çıkması normal değil mi la? Ama bu örümcek adamın ölüsüne hiç benzemiyor. Ana o ne lan?
Atlama dursana.
Lan niye atlamayayım? Ana burada bir şey yazıyor.
Ender Dragon nereden bulunur mu? Nether'da mı bulunur, End'te mi?
Oğlum tabii ki de Ender Dragon End'de bulunur değil mi arkadaşlar? Siz de yoruma yazın. End'de mi bulunur Nether'da mı? Biz End diyoruz.
O zaman End'e bas baba.
Ana o neydi la öyle? Burada da bir soru var. Hangi Wither yapımı doğru? Bunda böyleymiş. Bunda da böyle.
Bence burası doğru baba.
Oğlum elimden tut.
Aa, bu doğru değil miydi?
Oğlum sen manyak mısın la? Bunlar yün ama bu ise ruh kumu. Yani doğru taraf sol taraf anne nonila. İşte bu kadar. Anne o ne lan?
Çocuklar beni kurtarın buradan, imdat.
Ana düştüm la ben oğlum, tut elimden.
Baba yavaş olsana, düşmemeye çalış.
Oğlum o ne lan?
Anne bu ne böyle, bu blok hareket ediyor.
Oğlum o bloğu bana yolla lan.
Gönderdim.
Ana Venomlar bizi görecek.
Ulan siz demek örümcek adamı kurtarmaya gelirsiniz ha? Venomlarım saldırın.
Sandıktan silahını al baba.
Aldım oğlum, saldır.
Kimse örümcek adamı alamaz. Anladınız mı?
Aa, çok kalabalıklar baba, ne yapacağız?
Oğlum kaç oradan.
Çocuklar Venomları durduramazsınız. Onlar çok güçlü. Ana bu sıkıştı da burada. İşte kurtuldum. <laughs>
Ana bu nasıl bir saniyede kurtuldu la?
Ne bileyim baba, bu hile yaptı.
Ne hilesi la? Saldır şuna.
Aa, örümcek adamın gücü benim olacak. Onu benden almanıza asla izin vermem. Aa.
Ana bir git işine la. Örümcek adam iyi misin?
İyiyim çocuklar ama bu güç duvarı gücümü emiyor. Bu duvarı kırmalısınız.
Nasıl kıracağız baba, ateş et duvara.
Ana bir çekil la önümden. Aa, bu ne la, işlemiyor hiç.
Bu duvarın anahtarını bulmalısınız.
Anahtar mı? Ana anahtar neydi ki la?
Anne burada bir şey var la.
Ne var la? Ana sandık. Aha da anahtar oğlum, aç.
İşte açtım, örümcek adam özgürsün.
Sonunda artık güçlerimi hissetmeye başladım.
Oh be, örümcek adamı da kurtardık. Yürü oğlum, çıkma vakti geldi. Örümcek adamı da kurtarmayı başardık arkadaşlar. Şu silahı da attım. Ana şimdi Hulk'un mezarını kazalım oğlum, gel.
Emin misin baba, Hulk çok ürkütücü.
Gözüküyor.
Oğlum sen onun öyle ürkütücü durduğuna bakma. Mezarı kaz. Ana gene ölü birisi çıktı la mezardan. Ana!
Lan niye patı patı kırıyorsun?
Lan bir dur la dur. Abo şuraya bak.
Gelsenize lan aşağı, gelsenize.
Hulklar bizi çağırıyor.
Gel oğlum. Ana burada bir sandık var. Uy, şapka çıktı.
Gelin lan buraya, Hulk musunuz ne siz? Gel lan buraya. Ua!
Ana kafasına valla tek attım.
Aa, o silahı bırakın hemen çabuk. Aa!
Ana bir gidin lan işinize. Anda burada da bir tane var. Burada da.
Bundan nasıl kurtulacağız baba?
Neden bileyim lan ben? Lan buranın çıkış yerini söyleyin çabuk.
Çıkış yerini asla bulamayacaksınız. Hayır.
Görürsünüz aziz şimdi. Ana o ne lan?
Oo, burası bir yere gidiyor baba.
Oğlum atla la bak ona önce sen.
Hadi görüşürüz ha.
Ana o ne la?
Ya ben geri geldim.
Lan manyak mısın, bir çekil la şuradan. Hadi görüşürüz. Lan oğlum bir git la.
Hadi görüşürüz la.
Ana gitti vallahi, bak onu bana bırak la, gönder ya işte geldi. Hadi görüşürüz.
Siz buraya nasıl geldiniz lan? Benim oklarımı nasıl geçersiniz?
Ana senin hukları senin kadar güçlü değil ki la.
Gününü göreceksin Hulk, dur lan yerinde.
Asıl siz göreceksiniz. Kimse Hulk'u yenemez.
Allah sana baba bu yerleri parçalıyor.
Ana lan sakin ol.
Teslim olsana lan.
Asla.
Ana Hulk'un işi bitti oğlum la. Yürü yürü şu mezardan çıkalım çabuk.
Hulk bize niye saldırdı baba?
Ne bileyim lan ben, kötü Hulk olmuş bu. Şu silahı da attım. Ana şimdi de Siren Kafa'nın mezarına gireceğiz arkadaşlar. Oğlum çekil şuradan, kazıyorum.
Atla baba.
Atladım oğlum işte. Ana o ne lan?
Aa!
Lan gel lan buraya gel, su var burada.
Nasıl geleyim lan? Geldim be.
Ana yanıyordun lan az kalsın. Oğlum gel şimdi. Buradan gideceğiz herhalde. Ana bu sahte lavmış la.
Lan sizin burada ne işiniz var? Beni nasıl bulursunuz?
Ana vallahi bulduk seni. Oğlum şu sandığa bir bak, ben seni koruyacağım.
Uuu, testere çıktı lan.
Bize yardım edin imdat. Ana lan köylüler, bu mu sizi buraya hapsetti? Evet abi, kurtarın bizi.
Ama sen şu siyah ayakkabıyı, bu çok olmaya başladı.
Allah sana siren kafa gibi.
Aa, gününüzü göreceksiniz.
Aa, sen göreceksin de bu ne böyle?
Aa!
İşte bu kadar. Ana köylüye çıkın şuradan. Arkadaşlarımıza yardım edin. Ana arkadaşlarınız iyiydi la.
Duvarın arkasındayız.
Ana oğlu parçala şunu. Şöyle kırıyorum. İşte bu kadar.
Bize de yardım edin, bize de.
Ana burada da varmış la. Oh be, tüm köyleri kurtardık. Haydi oğlum şu mezardan çıkalım. Hadi la siz de çıkın.
Şimdi de son esrarengiz mezarımız Mommy Long Legs.
Aynen öyle. Şimdi şu testereye attım. Şimdi kazıyoruz oğlum. Gaz gitsin. Ana elimle kazacağım. O ne lan?
Oo, iki tane ölü var la burada.
Oğlum her şey iki ölümü la. Kazmaya devam et. Belki daha başka bir şey vardır ha.
Ana o ne öyle eve geldik.
Ne evi lan? Ana burası harbi bir eve benziyor. Aa, ne lan? Oğlum gelme buraya.
Aa lan burası tuzak.
Ana şuradan çıkmamız lazım gaz.
Nasıl kurtulacağız baba?
Oğlum şu şekilde kurtulacağız işte. Aa, işte çıktık. Ulan bu tuzağı kim yaptı la böyle?
Ne bileyim ya ben. <laughs>
Üzülme oğlum üzülme. Şu evi bir araştıralım. Belki dikkatimizi çeken bir şey olabilir. Ana hiçbir şey yok. Ana bu ne lan?
Oo, gizli sandık bulmuşsun la.
Evet. Hem de bir tane de silah çıktı. İyi oldu, iyi güzel. Dur bir dakika, şu merdiveni şöyle şuraya koyacağım. Ana zombiler. Ana örümcekler. Aa! Ana bunlar bizi vallahi yiyecekti oğlum.
O sesler de neydi? Aa!
Ana oğlum hazır dikkat et.
Ana Mommy Long Legs.
Hayır, bu olamaz. Siz benim örümceklerimi nasıl geçtiniz?
Ana geçti geçti Allah sana.
Hayır, ben kaçacağım, beni bulamayacaksınız.
Ana bu çukur kazıyor baba, gidiyor gidiyor.
Gitmesine izin verme.
Hayır, aa! Kaçacağım, kaçacağım, beni durduramazsınız.
Ana onu yok ettik la.
İşte bu kadar baba.
Evet gel oğlum çıkak şu mezardan da. Oh be Mommy Long Legs'in de kendimizi son anda kurtardık arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış esrarengiz mezarı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.